Kanalıma hoş geldiniz. İngilizce'de çoğul eklere devam ediyoruz. S, E S, I E S. Yani kelimenin son harfine göre aldığı ek de değişebiliyor. Daha önce S'yi ve E S'yi görmüştük. Şimdi I E S'ye bakalım. Mesela baby. Sonu genelde Y ile biten kelimelerde Y düşer. Bebekler dediğimizde babies olarak bunu görürüz. Ya da city. Yine aynı şekilde sonu Y ile bitiyor. Şehir. O zaman nasıl bir çoğul eki alır? Cities. Herkesin bildiği bir kelimeyi yazıyoruz. Lady, hanım. Nasıl çoğul eki alır? Yine aynı şekilde I E S. Dediğim gibi bu S olarak alabilir, E S olarak alabilir ama sonu genelde Y ile biten kelimelerde Y harfini düşürüp I S olarak getiriyoruz. Başka örnekler verelim. Fly, flies. Army, armies. Sonlarına dikkat ederseniz hep dediğim gibi Y harfi, Y harfi düşer. Onun yerine buradan I harfi gelir. Ve yine aynı şekilde aslında kural değişmeden E S olarak çoğul ekini bu tarz kelimelerde görebiliriz. Ama bunun haricinde bazı kelimelerde var ki mesela Y ile bittiği halde E S olarak değil farklı bir şekilde geliyor. Onların da örneklerini verelim şimdi. Mesela e, oyuncak anlamına gelen toy. Toy. İngilizce olarak oyuncaklar dediğimizde toys gibi bir şey olmuyor. Onun yerine toys oluyor. Yani sözcük sonundaki Y harfinden önce eğer sesli bir harf varsa çoğul yapmak için sadece S olarak kullanıyoruz. Mesela boy. Boys demiyoruz. Sadece S getirip boys diyoruz. Ya da gün anlamına gelen days diyoruz. Yani Y ile bitmesine rağmen hemen öncekindeki harf eğer ses, sesliyse e, çoğul bu şekilde oluyor. Buna dikkat edersek daha kolay işimizi görürüz.